Boğaztv ekranlarından merhabalar değerli izleyicilerimiz. Boğaz Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan hafta sonu haberleriyle sizlerleyim. Preveze Deniz Zaferi kutlandı. Preveze Deniz Zaferi'nin 476. yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü Çanakkale'de törenlerle kutlandı. Nara Barbaros Şehitliği'nde düzenlenen törene Çanakkale Vali Yardımcısı Cezmi Batuk, Boğaz ve Garnizon Komutanı Tuamiral Hasan Nihat Doğan, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Sürücü ile protokol üyeleri katıldı. Vali Yardımcısı Patuk, Tuamiral Doğan ve Başkan Yardımcısı Sürücü şehitlikteki anıta çelenk sundu. Ardından saygı duruşu ve saygı atışı yapıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Yardımcısı Batuk tarafından şehitlik şeref defteri imzalandı. Şehitlik gezisinden sonra tören Nara Kalesi'nde devam etti. Tören Preveze Deniz Zaferi konulu konferans ve bando konseriyle sona erdi.
Ateş! Doldur! Kapa! Ateş!
ÇOMÜ Çanakkale'nin lokomotifidir. AK Parti Çanakkale Milletvekili İsmail Kaşdemir, ÇOMÜ'nün Çanakkale'nin göz bebeği, dinamiği ve lokomotifi olduğunu söyledi. AK Parti Çanakkale Milletvekili İsmail Kaşdemir, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Çanakkale gündemini değerlendirdi. Milletvekili Kaşdemir, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ile ilgili düşüncelerini de anlattı.
Şu anda bir tarihi yaşıyoruz. Yeni Türkiye sloganıyla Türkiye'de çok büyük değişiklikler yaptık. Değişimler oldu. Demokrasi alanında, hukuk alanında, gelişmede, işte sağlıkta, eğitimde falan çok önemli ve köklü değişiklikler yaptık.
Biliyorsunuz Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de ilk defa halkın oyuyla bir Cumhurbaşkanı seçimine girdi ve çok net bir seçim sonucuyla, çok demokratik bir ortamda yapılan bir seçim sonucuyla %52 gibi bir oy oranıyla Türkiye'nin ilk defa halk oyu seçilen Cumhurbaşkanı oldu. Buna rağmen AK Parti'nin yönü, seyri hiç değişmedi. O muhabbet, o samimiyet hiç değişmedi. Zaten genel kurulumuzda gördüğünüz gibi, takip ettiğiniz gibi gayet AK Parti'ye yakışır, bize yakışır, demokrasiye yakışır bir şekilde cereyan etti. Bütün katılımcıların, bütün tabanımızın ittifakıyla Sayın Ahmet Davutoğlu, Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu ki uzun zamandan beri partimize gerek danışman gerekse Dışişleri Bakanı olarak hizmeti geçmiş bir kişi genel başkan oldu. Ve çok da isabetli oldu. Şu anda her şey çok yerli yerinde, çok düzgün gidiyor. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde, önümüzdeki günlerde bu başarı profili çok çok daha artacaktır. Ama şu net olan şu bir defa artık Türkiye'nin geleceği mutlaka AK Parti ile olacaktır. Yani toplumdaki beklenti adeta şu olmuştur. AK Parti'nin geleceği Türkiye'nin geleceğiyle eşdeğer hale gelmiştir. Herkes AK Parti'nin geleceğinde kendini görmeye, Türkiye'yi tanımlamaya çalışıyordu. Çok şükür biz de artık kurumsallaşmış bir partiyiz. Demokrasiyi özümsemiş bir partiyiz ve yeni Türkiye'yi inşa edecek kadroları yetiştirmiş bir partiyiz. Hem Çanakkale hem Türkiye'de zannediyorum çok düzgün bir geçiş oldu, yakışan bir geçiş oldu. Şu anda her şey devam ediyor. 62. Hükümet kuruldu ve AK Parti...
Milletvekili Kaşdemir, Çanakkale'de AK Parti Çanakkale Milletvekili Kaşdemir, Çanakkale'nin Yenice ilçesinde belediye tarafından Aile ve Sosyal Politikalar Başkanlığı'na tahsis edilen 8.000 metrekare alan üzerine yapımına başlanan engelliler için Engelsiz Yaşam Merkezi inşaat çalışmalarını yerinde inceledi. Yenice Belediyesi'nin Kurtuluş Mahallesi Muslubükü mevkiindeki 8 dönüm araziyi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na tahsisinin Yenice Özürlüler Yaşam Merkezi'nin inşaatı başladı. AK Parti Çanakkale Milletvekili İsmail Kaşdemir, Yenice Belediye Başkanı Veysel Acar ile birlikte çalışmaları yerinde inceledi. Kaşdemir, 80 engelliye hizmet verecek merkez 2015 yılı ikinci yarısında hizmete girecek. Ayrıca Yenice'de 50 kişiye istihdam alanı oluşturmuş olacağız dedi. Yenice Belediye Başkanı Veysel Acar, Yenice'mizin adının böyle güzel bir projeyle anılması ve buna öncülük etmiş olmanın mutluluğunu yaşamaktayız diye konuştu. İtirazımızı yaparız. Bozcaada'nın %90-95 civarında oteller zinciri yapılaşma ile vahşi betonlaşma dönüşmesinin kesinlikle mümkün olmadığını söyleyen AK Parti Çanakkale Milletvekili İsmail Kaşdemir, Bozcaada'nın o güzel doğasının bozulmasına müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Eğer Bozcaada'nın, Gökçeada'nın geleceğine, turizmine Doğal ekolojik dengesine aykırı bir şey görürsek biz de hemen itirazımızı yapacağız. Gerekirse Türkiye'de bir ilk yapıp referanduma gideriz. Ada halkı bu imar planını istiyor mu, istemiyor mu diye sandıkla öğreniriz dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çanakkale ve Balıkesir'i kapsayan 1000 ölçekli çevre düzeni planı hazırlandı. Hazırlanan planın Bozcaada'nın bakir koylarını imara açacağı iddia edilirken bu duruma Bozcaada halkı da tepki gösterdi. AK Parti Çanakkale Milletvekili İsmail Kaşdemir de Türkiye'de böyle bir ilk gerçekleştirilip referanduma giderek Bozcaada halkının bu imar planını isteyip istemediğini sandıkla öğrenebileceklerini açıkladı. Merkez Ortaokulu hayalleri bir yıl askıya alındı. İl Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş hafta sonu basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kentte eğitim ve öğretimin yanı sıra uzun süredir gündemi meşgul eden öğretmen evi, Merkez Ortaokulu ve çeşitli konulara değindi. Geçtiğimiz yıl depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle boşaltılan öğretmen evi ile ilgili açıklamalarda bulunan Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş, şu anda ismini vermek istemiyorum ama bir sponsorla görüşme halindeyiz. Eğer görüşmeler olumlu geçer ve anlaşma sağlanırsa yeni öğretmen evini 6 katlı olarak yeniden hizmete sokacağız. Giriş katını yine kafeterya olarak düşündüğümüz yeni hizmet binasının ikinci katına toplantıların yapılabileceği VIP salonu olarak adlandırılan toplantı salonu, 3. ve 4. katlarda yatak artırımı, 5. katta yine restoran ve 6. katı ise açık teras olarak düşünüyoruz dedi. Sponsor görüşmelerinden olumsuz bir sonuç çıkmasına karşı ikinci bir alternatif proje düşündüklerini belirten Memiş, yeni hizmet binası için yap, işlet ve devret modelini uyguladıklarını kaydetti. Engelliler Meclisi moral topladı. Çanakkale Kent Konseyi Engelliler Meclisi, Türk Halk Müziği Korosu üyeleri moral ve motivasyon yemeğinde bir araya geldi. Bir kulüpte düzenlenen etkinlikte Engelliler Meclisi, Türk Halk Müziği Koro üyeleri Şef İftar Vanlı ve çalışma arkadaşları Çomü Süleyman Demirel Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen konser öncesi aileleriyle bir araya geldiler. Tahsin Uysal'ın destekleriyle gerçekleştirilen etkinlikte Engelliler Meclis Başkanı Remzi Bolaman tarafından Melahat Uysal'a teşekkür plaketi verildi.
CHP gençleri iddialı, hedef iktidar. CHP Çanakkale İl Gençlik Kolları yeni yönetimini oluşturdu. Tanıtım toplantısında konuşan CHP Çanakkale İl Gençlik Kolları Başkanı Onur Barık hedeflerinin 2015 genel seçimlerde ve ondan sonraki süreçlerde iktidar olduğunu söyledi.
Bugün burada olan olmayan, bu yola baş koyan, canla başla çalışan Atatürk devrimlerinin yılmaz savaşçısı genç arkadaşlarımıza bir teşekkürü borç biliriz. Bizler Çanakkale Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları olarak gerek merkez gerekse tüm ilçelerimizde 2015 genel seçimlerinde ve daha sonraki süreçte iktidarı hedeflemekteyiz. Bu hedef doğrultusunda hem örgütlenme hem seçime hazırlık temelinde çalışmalarımız bugün itibariyle başlamıştır. Bu çalışmalarda yanımızda yer almak isteyen arkadaşlarımızı Halkın Partisi ve Gençliğin Sesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyoruz. Önümüzdeki süreçte ülkemizde yok olan demokrasi ve özgürlük anlayışını yeniden Çanakkale'de canlandırmak için faşizme karşı dişe diş, omuz omuza mücadele verip savaşmalıyız. İçimizden birçoğumuz Çanakkale'li değil. Fakat unutulmamalı ki Çanakkale'nin nüfusu 120 bin değil 75 milyondur. Bu güzel yurt için nice canlar Çanakkale'de feda olmuştur, şehit olmuşlardır. Şimdi gün içimizden Mustafa Kemal ruhuyla yeni Mustafa Kemaller çıkarma günüdür. Her birimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığı ve devrimciliği olmalıdır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sizleri bu yolda ülkemizi demokrasiye muhtaç edenlere karşı Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyoruz. Partimiz bu yeni dönemde toplumun dinamiklerini iyi okuyarak halk hareketlerinin siyasi önderliğini yapacaktır. Bu gelecek için hep beraber birlikte çalışmalıyız. Çanakkale Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak tüm ilçelerimizde başlatacağımız proje ile ailelerin kabusu haline gelen, gençleri karanlık bir yola sürükleyen uyuşturucu ile mücadele edeceğiz. Bu mücadele...
Kent gönüllüleri bir araya geldi. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde kent gönüllüleri burs projesini görüşmek için bir araya geldi. Gelibolu Vakfı Başkanı Yusuf Acar ve Burs Projesi Koordinatörü Sedef Çakıroğlu Güvenç, kent gönüllüleriyle bir araya gelerek yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ettiler. Geçen yılki burslu öğrenci sayısında büyük sıçrama yapıldığını söyleyen Acar, kent gönüllülerinin çoğu yerde kapı kapı dolaşarak hem projesinin benimsenmesine hem de Gelibolu Vakfı'nın tanıtımında büyük rol oynadıklarını söyledi. Burs alan öğrencilerin belirlenmesiyle 2014-2015 burs projesinin büyük bir kısmını tamamlayacak olan vakıf, burs projesi takımı yıl içinde de çeşitli etkinlik ve ziyaretlerle hem farkındalığın artırılmasına hem de yeni bağışların yatırılmasında çalışmalarına devam edecekler. Emeklerinin ve burs projesinde bireysel olarak yaptıkları bağışların yanında her ay bir gün yapmayı planlayan gönüllüler elde edilen gelirle topluluk olarak da öğrenci okutacaklar. İlk gün için 10 Ekim Cuma Günü bir restoranta toplanmayı kararlaştıran gönüllüler tüm Geliboluları katkıda bulunmaya davet ettiler. Burs alacak olan öğrencilerin belirlenmesinde sürecin şeffaf ve ilkeli bir şekilde yürünmesi için gönüllülerin ve temsilcilerinin burs komisyonuna davet eden Gelibolu Vakfı Yönetim Kurulu üyesi ve proje koordinatörü Sedef Çakıroğlu, önceliğimiz başarıyla bize hayat veren yardımseverlerin aklında hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde bu güzel projeyi sonuçlandırmaktır dedi. Kurban Bayramı yaklaşıyor ve Çanakkale'de kurban kesim yerleri de hazırlandı. Çanakkale'de kurban satış ve kesim alanı olarak belirlenen alanda hazırlık çalışmaları tamamlandı. Kurban satış ve kesim yeri olarak Çanakkale Belediyesi tarafından altyapısı hazırlanan eski beton santrali mevkiinde çalışmalar tamamlandı. Alanda düzenin sağlanması açısından peron ve yol çizgilerinin çekilmesi işlemleri gerçekleştirilirken satış ve kesim yerini gösteren yönlendirme tabelaları da çeşitli yerlere asılıyor. Hayvan yer tahsisi ve alımları 27 Eylül tarihinden itibaren başladı. Alana iller arasında veteriner sağlık raporu olmayan, kulak küpesi bulunmayan büyükbaş hayvanlarda pasaport, küçükbaş hayvanlarda da nakil belgesi bulunmayan ve kurban vasfını taşımayan hayvanlar alınmayacak. Kurban Bayramı kapsamında meydan, park, cadde, sokak gibi kamuya açık alanlarda kesim ve satışına izin verilmeyecek. Etrafının kapalı olması ve kesim usullerine uygun bir alanı olması koşuluyla vatandaşların kendilerine ait bahçelerinde çevreye zarar vermeden kesim yapılmasına müsaade edilecek. Kurban satış ve kesim yerinde ise kesim yapacak kişi ve personelin kasaplık belgesi kontrolleri belediye, zabıta ve veteriner hekimliği ekiplerince yapılacak. Kurban Bayramı süresince de belediye ekipleri tarafından alanın ve genel çevresinin temizliği sağlanarak günlük temizlik ve dezenfekte işlemleri de gerçekleştirilecek. Ve bir oyunla devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Kafkas Tebeşir Dairesi Çanakkale'lilerle buluştu. Çanakkale Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü aylık etkinlikler kapsamında 25 Eylül Perşembe günü Sadri Alışık Tiyatrosu'nun Kafkas Tebeşir Dairesi adlı oyunu Süleyman Demirel Konferans Salonu'nda Çanakkale'li tiyatro severlerle buluştu. 1944 yılında kaleme alınan oyun Barış Erdenk'in yönetimi, Songül Öden, Levent Ülgen, Işıl Keskin gibi oyuncuların başarılı performansı ile canlı müzik eşliğinde sahnelendi. Kafkas Tebeşir Dairesi Gürcistan'da çıkan iç savaş ile birlikte ortada kimsesiz kalan valinin küçük bebeği üzerinden insanlık değerlerini işliyor.
Savaşın bitiminde bebeğini mirasını kaybetmemek için geri isteyen biyolojik anneyle tüm yoksulluğuna rağmen hayatını bebeğe adayarak onu yetiştiren hizmetçi mahkeme karşısında annelik hakkı için karşı karşıya geliyor. Para düşkünlüğü, ego, hırs ve çıkarcılığın karşısında fedakarlık, merhamet, masumiyet ve aşkın kazandığı oyun iki perde halinde başarılı müzik ve oyunculuk performansı ile izleyenlerden tam not aldı. Bu defa Boğaztv ekranlarında eğitim sorunları konuşuldu. Çanakkale televizyonlarının tek eğitim programı olan 17x4 Yaşadıkça programı eğitim sorunlarını dile getirmeye devam ediyor.
Bir siyasal anlayışın arka bahçesi haline getirilmeye çalışılmış. Yani daha önce 8 yıllık zorunlu eğitimde ilköğretim okullarında çağdaş, bilimsel, laik bir eğitim sistemiyle çocuklar eğitim görüyordu. Ama 4+4+4 sistemiyle birlikte çok büyük bir kaosa dönüştü. İşte iktidarın deyimiyle büyük Türkiye'nin üzerinde çok büyük bir işte askeri bir vesayet var. Sivil bir vesayet var ve bu vesayete göre tek tip insan yetiştiriliyor. Ve bu tek tip yetiştirilen insanlara, insan haklarına, çocuk haklarına aykırı ve bunun değiştirilmesi gerekiyor. Özgürlüğün getirilmesi gerekiyor. Düşüncesiyle böyle bir şeye girişildi. Ama biz eğitim işi olarak biliyoruz ki amaçları eğitimi bilimsel ve çağdaş halden çıkarıp dinselleştirmek, gericileştirmek ve kendilerine uygun bir sistem modeliyle hedefledikleri 2023 hedefine ulaşmak.
Annelere, babalara, velilere, öğretmenlere, öğrencilere, okul idarelerine danışılarak eğer yapılırsa alınacak tedbirler, uygulanacak yöntemler başarılı olacağını düşünüyoruz biz. <coughs> Ama şu var ki siyasi iktidarı arkasına alan yöneticilerimiz kendilerindeki güçle ben her şeyi bilirim, tek başıma karar verebilirim konumunda yalnız başına tek kararlar alabiliyorlar. Bu kararlarda olmazsa hadi bunu deneyelim tekrar değiştiriyorlar ve bu arada olan öğrencilerimize oluyor.
Öğrenci var. Bunu 20 öğrenci, aslında standart olarak 20 öğrenci olması lazım. 900 bin öğretmen ihtiyacı olması gerekirken şu anda 600 bin öğretmen çalışıyor. Yani otomatikman bizim 300 bin tane öğretmen ihtiyacı var. Sırf İstanbul'da 2,5 milyon öğrenci var. Bak.
Tabii.
Yani bunu ne yapar? Yaklaşık Devletin açıkladığı 125 ne diyor 120 bin tane öğretmenimiz var. Aslında İstanbul'da yaklaşık 200 bin yakın öğretmen ihtiyacı var. Sırf İstanbul'un açığı 60 bin kişi. Yani bu kadar devasa bir açık varken ama devlet hileye başvuruyor. Ya nasıl hileye?
Evet değerli izleyicilerimiz, Boğaz Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan hafta sonu haberlerini izlediniz. Yarın akşam aynı saatte iyi ve güzel haberler almanız dileğiyle. Mutlu akşamlar.